Murat Özsoy'la Özsoy'la Şarzzz.
Radyo Fenomen Türk'te şarj başladı. Hayatta güzel şeyler de oluyor. En azından eve gidiyor insanlar şu anda. Şu anda ne kadar kötü bir işin olursa olsun, ne kadar işte canın sıkılıyor olursa olsun, ne kadar yorgun olursan ol, şu anda iyi tarafı eve dönüyorsunuz ve e, şarjda bu yolculuğa eşlik ediyoruz. Her zamanki gibi yanımda radyoların duayeni Atalar Hocam var. Tan Atalar Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ve diğer tarafımda yine puding analisti Doğan Mert Saatçi var. Puding analisti ne demek?
Pudinglerin sallantı oranına bakıp.
En önemli şey sallantı mıdır yani pudingler?
Tabii, tabii.
Lezzet de var tabii ki. Pudingleri analiz ediyorsun.
Aynen.
Ee, iyi puding nedir? İyi puding nasıl yenir? İyi pudingi nerede yiyebiliriz?
İyi, iyi pudingi her yerde yiyemezsin.
<laughs> Bunu konuşacağız. Ha, anladım.
<laughs>
Bunları konuşacağız. İyi pudingi konuşacağız birazdan. O zaman Radyo Fenomen Türk'te şarj başladı.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Evet, şimdi her zaman yaptığımız gibi trafik muhabirimiz Murat Gaza Basmaz'a bağlanıyoruz ki İstanbul'da biz bu yayını dinlerken trafik ne durumda, nasıl bir şeyle karşı karşıya kalabiliriz görelim.
Şeyi nerede koydun lan? Orada değil. Oğlum. Tamam dur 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 yapma.
Alo.
Yapma onu. Alo. Ee, İstanbul'da trafik durumunu aktarmak üzere Merter Cevizli Bağ'dan...
Ee...
O ne? Su mu?
<laughs> Ne oluyor orada arkada? Arkada...
Suyu versene ona.
<laughs> Murat Gaza...
Merter Cevizli Bağ'dan e, istikametine gidin.
Bir şey... Abi siz iyi misiniz?
Su mu lan bu?
Murat Gaza Basmaz. Abi arabayı çeksen bir taksi.
Geri... Mert, Merter Cevizli Bağ istikametine giderken trafiğin...
Sen neredesin şu anda? Ner- tamam giderken nerede kaldınız?
Var trafiğin var ya.
Murat abi, Murat Gaza Bas.
Kapat seni arayayım sonra ben.
Oğlum bunlar bir şey mi işte?
Kusma! Gerizekalı arabaya kustun.
Ay.
Allah belanı versin seni.
Evet.
Ben...
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Hayatına çocuk girdikten sonra fark ettiğin şeyler oldu mu böyle? Çok enteresan değil mi? Çocuk girdiği zaman hayatına, ulan evet ya bunlar da böyleymiş diyorsun yani.
Çok şey öğreniyorsun.
Onun, onun yeni bir gözle baktığı şey aslında seni hep gözünün önünde duran bir şey. Böyle şeyler, farkındalıklar yaşıyor musun çocukla?
Yaşıyorum tabii, işte bu farkında olmadığın, kullandığın kelimelerde e, çocuğun nasıl onu öğrendiği, nasıl kullandığı, aslında senin de onun anlamını bilmediğini kalıp üstünden ku-
Hmm. Ya da niye böyle? Mesela niye böyle dediği zaman çocuğuna her zaman <laughs> verecek cevap bulabiliyor musun?
işte bulamıyorsun.
<laughs> Bazen bulamıyorsun değil mi?
Zorlamamak lazım.
Yani bir dünyada yaşadık gidiyoruz. Çocuk gelmiş oraya denk gelmiş, hiçbir suçu yok. Ve bize soruyor ki niye böyle diyor. Biz onu sormadık, belki elli yıl oldu ve sormadık. Böyle şeyler yaşıyoruz ya bazen.
Belki de o yüzden ChatGPT'ye sorabiliriz artık.
Yani ya biraz bence bu gözle bakmak lazım. Her zaman yaptığımız şeylere acaba sıfırdan...
Google'a sor diyordu, şimdi ChatGPT'ye sor diyor bana.
Evet.
Evet.
Ya mesela her zaman yaptığımız şeylere sıfırdan baksak, acaba bunu sıfırdan bir kafayla düşünsek yine yapar mıyız desek bence faydası olur. Bence çocuğun insana kattığı bir şeydir bu yani.
Yeniden öğreniyorsun aslında birçok şeyi.
Evet. Benim mesela çocuğum yok, kedi var evde bir tane. <laughs> Kedimiz var. O kediden o kadar çok şey öğrendim ki ya. <laughs> Yani gerçekten insana bazen e, kendinin dışından bakmak iyi gelebiliyor. E, ya iyi bir arkadaşın olacak bunu sana söyleyecek böyle. Oğlum sen ne kadar gerizekalı bir insanın farkında mısın ya? Bak oğlum sen bunları böyle böyle yanlış yapıyorsun diyecek. Ya da belki bazen biz kendimize sıfırdan bakacağız. Ya İnşallah bu e, şarjda da insanlar böyle şeyler düşünüyorlardır. Çünkü arabada eve giderken şu an, otobüste eve giderken düşünecek zamanları oluyor. Biraz düşünelim ya. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz?
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Evet, Doğan Mert Saatçi kardeşimizle dünyada neler olmuş, neler bitmiş bu konularda da e, malumatlar edinmek istiyoruz. Neler konuşuyor dünyada insanlar?
Geçen hafta bir kabile haberi vermiştik. Ee, interneti keşfeden bir kabile.
Evet. Evet, bu hafta
Bu hafta yeni haber, sosyal medya bağımlısı olmuşlar.
al işte.
Bir hafta mı sürmüş?
<laughs>
<laughs> Evet.
Kim bunları izliyor bir yerden? <laughs> Bunlara, bunlara bakıyorlar. Aha bak geri zekalı ya, bağımlı oldu. Bak bak şimdi bağımlı oldu. Dışarıdan bir yerden mi izliyorlar bu insanları?
Gidip ziyaret ediyorlar şimdi kabilede meşhur olduktan sonra bayağı internet keşfiyle.
Peki şeyi merak ediyorum yani ne, ne yapmışlar internette mesela ilk? Acaba internette ilk ne yaptı bu kabile? İlk defa internette bunu nereye girdi?
Ee, YouTube videoları, mimler falan izlemiş olabilirler.
Evet, YouTube vardır herhalde o kabilede de.
Tabii tabii şu an bizden daha iyi internetleri.
Anladılar mı? <laughs> Bizden daha mı iyi?
<laughs> Starlink kullanıyorlar orada.
Yapma ya. Abi ben bunu üzülüyorum ya. Afrika'daki bir kabileden daha yavaş mı internetimiz var? Lanet olsun adamlar ilk defa gittikleri internette.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Peki şöyle bir soru sorayım size. İstanbul'dayız şu an. Yaz sıcağı. Ortalık yanıyor. Instagram'ı açıyorum. Adana'da kanalları atlayan çocuklar. <laughs> O videolarda bayılıyorum bir de böyle kendi kendine bir rekabetleri mi var? Ne kadar tehlikeli bir şey yapıyorlar. Tabii iyi bir şey değil ama hani inanılmaz bir rekabetleri var. Memocan göreceksin lan bak bakayım kimle hadi ya falan diye atıyor kendini kanala. Oğlum İstanbul gibi bir yerde denize giremiyoruz ya, ona üzülüyorum ben ya.
Girebiliriz aslında.
Nerede giriyorsun denize İstanbul'da? Büyükada.
Bebek,
En son adalarda girdim, evet.
Bebek mi?
Yeniköy.
Her yerde girilir.
Ben hep görüyorum.
Bebek'te, Bebek'te denize girilmiyor.
Girelim mi?
Skuterla düşenler var denize. <laughs> Bir de işte herhalde...
Sosyal medyada gördüm ama.
Ya bunu niye yapamıyoruz biz?
Girebiliriz.
Yeniköy, Büyükdere,
Girelim mi?
Girelim.
Bebek.
Radyo Fenomen Türk olarak, Şarj ailesi olarak hep beraber bir e, İstanbul'da denize girme şeyi yapalım mı etkinliği?
Yapalım.
Yapalım. Ama <laughs>
Sonra cildiyeciye gideceğiz musilajdan dolayı. Ben emin değilim abi, ben giremeyebilirim ya.
ama kadınlar ne kadar rahat girebiliyor onu bilemiyorum.
Ben giremem. Evet, giremiyorlar büyük ihtimalle. Erkekler de rahat giremiyor, ben de rahat giremiyorum.
Şeyde plajlar var bu tarafta, Caddebostan.
Oralarda giriliyor tabii ki.
Peki Kilyos, Sarıyer tarafı?
Giriliyor.
Giriliyor, oralarda da güzel plajlar var.
Orada kumsallar var galiba.
Hatta Radyo Fenomen'in biliyorsun kumsalda çok güzel etkinlikleri oluyor, böyle bir yaz partileri falan, D J'ler, M J'ler. Orada mı girsek, ne yapsak ya?
Ben,
Marmara Denizi'ne girebiliyor musunuz? Var mı öyle bir e, ön yargınız?
ben biraz korkarım.
Yok. Her yerde girerim.
Sende yok değil mi? <laughs> Her yerde yüzerim abi. Kanala da girerim Memocan.
Atlarım, kanala da atlarım.
Murat Özsoy'la Özsoy'la Şarzzz.
Burçlara olan ilgi son zamanlarda artmış gibi geliyor bana. Mesela eskiden kimse burcunu bilmiyordu sanki. Şimdi herkes burcunu, yükselen burcunu, işte ne bileyim kuzey ay düğümünü falan öğrenmeye başladı. Öyle mi?
Bence öyle. Çünkü galiba herkes böyle kendisini özel hissetmek ister. Farklı bir kişiliğini öğrenmeye çalışıyor herkes. Hani kişisel gelişim de çok yaygınlaştığı için bence bu başka bir metot.
Evet.
Ekonomisi de arttı işin. Belki onunla da alakalı
<laughs> O
Orada da evet güzel
olabilir.
da var.
para da var orada.
Popülerleşti.
Ya ben de mesela biraz bahane olarak da mesela Kullanmaya başladım. Önceden mesela burcu çok takmazdım kafama ama güzel bir şeymiş abi. Şu anda mesela şey diyebiliyorum. E, ben ikizlerim abi, o yüzden böyle bir şerefsizlik yaptım ama <laughs> ikizler işte, ne yapalım? Hani <laughs> güzel bir bahane oldu mesela.
Yaslanabileceğim bir şey var orada tabii.
Aynen abi, oradan öyle diyorum. Mesela adam geliyor işte, ben orada oyalanıyorum bir şey yaparken. Adam diyor ki niye, ne zaman bitecek? <laughs> Bu işi ne zaman yapacaksın? Abi ben Başak Burcu'yum ya. İki hafta yetişir diyorum. Retrodayız falan. Ya bence güzel bir bahane.
Kesinlikle mesela bir partidesin ve bir muhabbet açmak istiyorsun. Nereden gireceksin konuya?
Evet.
Belki hani burcunu sorarsın ya da o konular o konuları açabilirsin.
Aynen. Ya da mesela işte mobilyacısın. Adam bırakmış masayı iki aydır orada. Şey diyebilirsin mesela, retrodayız ya ablacığım. Onun için yapmıyorum şu an. Ben bir de Başak Burcu'yum, mükemmeliyetçi olurum. Ya bence çok güzel bir şey. Burçlara niye inanmayalım ki biz? Bence hepimiz burçlara inanalım, çok faydasını görürüz diye düşünüyorum.
Murat Özsoy'la Özsoy'la Şarzzz.
Peki deniz mi havuz mu yaz aylarında? Hangisini tercih ederdin?
Duş. Benim için duş abi.
Duş. <chuckles> Soğuk duş.
Bak havuzu sevmem. İstediğim ferahlığı vermiyor bana yani. Bir abdest suyu gibi geliyor, bilmiyorum yani. <laughs> Belki de fakirliğimizden böyle öğrendik ama bana abdest suyu kıvamında geliyor. Havuzu sevmem. Deniz de tuzlu ya. Hemen duşa girmek isterim.
Soğuk deniz mi seviyorsunuz?
Soğuk deniz, evet.
Ilık, ılık. Göbeğime girdiğinde böyle kendimi paramparça etmeyeceğim bir su. Mesela Bozcaada bana iyi gelmedi Bozcaada. Çok soğuk.
Bayılıyorum.
Çok soğuk abi. Burnumun direği sızlıyordu Bozcaada. Çok soğuk gerçekten. Sen öyle mi seviyorsun?
Vallahi benim girdiğim en güzel, en acayip deniz Kaz Dağları'nın o taraflarında, yani Ege Denizi tarafındaydı.
Asos falan taraflarında.
Aynen Assos tarafındaydı. Çünkü deniz hem o kadar berrak de e, dağlardan da akan su olduğu için bir sıcak, bir soğuk, bir sıcak, bir soğuk mükemmeldi.
Tam cırcır olmalı. <laughs> Bak şu an beni, şu an ben tatilin ilk günü cırcır oldum. Ertesi gün sahilde yatıyorum <laughs> havluyla üzerimde. Ya biz niye böyle çocuklar olduk oğlum ya? Üşüyoruz, başkaları keyif yapıyor, biz hasta oluyoruz abi. Hep fakir mi büyüdük bundan mı acaba ya?
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Şimdi e, şarkılar, türküler, havada güzel. İnsan tabii ki istiyor ki e, şöyle sahile gideyim, bir yerde balık yiyeyim. Belki de şu anda biz dinleyenlerden bazıları sahilde balık yerken biz dinliyorlardır.
Çocuklar su verin su. Su verir misiniz?
Eğer sahilde balık yerken biz dinleyen arkadaşlarımız, dinleyicilerimiz varsa yanlış yapıyorsunuz. Ben olsam dinlemezdim balık yiyin. Neyse, değerli hocam Faruk hocam, her şeyi bilen hocam.
Hı.
E, size bazı sorular sormak istiyorum. Hocam şimdi balık keyfi özellikle yazın gündemimize geliyor. Tabii yazın balık ya, bir ilişki kurabiliyoruz.
Doğru, doğru. Doğru.
Hocam bazı balıkların tehlikeli olduğu söyleniyor. E, zehirli balıklar var ya da işte tutması açısından zor olan balıklar var ya da işte kişiden kişiye alerjik reaksiyon.
Hı, hangi, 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 han, han, hangi,
Ee, sizce mesela örnek verelim. Balon bal, balon balığı mesela, balon balığı ile ilgili bir örnek.
hangi balıklar? Şimdi oldu. Devam et.
Hocam balon balığı mesela e, zehirli bir balıktır.
Zehirli balık doğru zehirlidir ama zehir, zehirlidir doğru.
Ze zehirli ama değil mi?
Balın zehirlidir ama sen şimdi Japonya'ya gittin mi?
Yani onu... Hocam şimdi bunu burada söyle. <laughs> Hocam şimdi radyonun şöyle bir sıkıntılı.
Japonya'ya gittin mi?
Bunu söylediğiniz zaman insanlar deneder, denerlerse burada bir sorumluluk.
Lan Japonya'da gittim.
Burada bizim bir sor.
Japonya'da deneyebiliyorlarsa denesinler. Japonya'ya gidemiyorlarsa deniyorlarsa kendi sorunları. Balon balığını sen burada Japonya'daki gibi yapayım dersen tamam.
Hocam şimdi tabii doğru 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 doğru. Ama ama yine de hocam başka balıklar da var tabii.
Sıkıntı ol, olacak olmayacak. O, o senin fakirliğinle alakalı olabilir mi acaba?
Şimdi hocam şimdi bize faydalı biz
Limon, limon sık. Bir, bir sen Japonya'ya git, beni anlayacaksın.
Hocam benim sorunum insanlara faydalı olmak ya.
Hayır, senin sorunun fakirlik. Fakirsin.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Günlük hayatta kullandığımız kelime sayısı oldukça azmış. Öyle bir enteresan bilgi var. Yani aslında Türkçe öğrenmek için yüz kelime bilsen yetiyormuş.
Az geldi bana.
Vallahi. Bazı kelimeler var kullanıyoruz, bazı kelimeler var kullanmıyoruz. O kullanmadığımız kelimeleri de yanlış kullanıyoruz birçok zaman.
Ben de bin iki yüz kelime civarı bildiğin zaman bir dilde belli bir seviyede konuşabiliyorsun diye biliyorum.
Birçok bin iki yüz
Bazen bazen de bazı kelimeler var ve anlamını da asla bilmiyoruz.
çok kullanıyorlar ama bilmiyorlar anlamını.
Evet. Mesela müzip,
Muzip, muzip.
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 Ah, yanlış bile telaffuz
Ben çok
Muzip ne demek?
ediyormuşum.
kullanıyorum.
Atalar hocama soralım, kullanıyormuş. Muzip ne demek muzip?
Aa.
Ben kızımı, kızım için kullanıyorum bunu ya genelde.
Ne demek?
Biraz böyle esprili, biraz böyle şakacı ama bir yaramaz tarafı da var.
Bir yaramaz tarafı da var.
Birkaç şeyin karışımı gibi böyle.
Evet.
Hafif yaramazlık ama hepsi böyle ölçülü de bir yandan.
Hakarete de girmeden yani çocuğa da.
Değil mi? Evet, şakacı.
Evet.
Evet, böyle sınırlarını bilen bir tarafı olan, yaramazlıkta, şakacılıkta böyle bir combo bir şey gibi geliyor bana.
Peki örnek olarak, örnek cümle nasıl kullanabiliriz bu kelimeyi?
Bizim kız muziptir mesela diyor.
Evet, biraz muziptir, evet.
Bizim kız biraz muziptir.
Şey, şey dememek için aslında biraz yaramaz ya da çok şakacı, çok komik.
Ha. <laughs> Evet.
Yani ne çok komik ne çok yaramaz.
Yani Murat yani.
Evet.
<laughs>
Kızın da gönlü olsun diye yani. Yaramaz da değil ama ne işe yarayacak dese onu da bilmiyor.
Çok muzip bir tip.
Muzip yani şey gibi. Ee, sizin çocuk çok akıllı ama haylaz gibi yani hani gibi bir durum sanki.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Çekya'da yürüyüşe çıkan bir kadın dokuz yüz yıllık hazineyi gün yüzüne çıkardı.
Evet. Hazine mi bulmuş Çekya'da?
Evet, hazine bulmuş. Öyle sikke sikke şeyleri vardı. <laughs>
<laughs> Yani değersiz bir hazine gibi benim gözümde canlandı şu an.
Ya.
Sikke deyince ya o sikkeler e, yeteri kadar fazlaysa bence değerlidir yani.
<laughs>
Hani hani içinden sikke sikke şeyler çıktı deme yani.
Bir avuç gördüm elinde.
Bence sikke dediğin bir değeri vardır. Altın sikke ise bir şey yani mesela. Ya, ya bronz sikke ise de bir şey yani.
Altın sikke. Altın sikke de vardı, bronz sikke de vardı.
Yani <laughs> onlardan bir şey kazandı diye düşünüyorum bence.
dokuz yüz, dokuz yüz yıllıksa bayağı kazanmıştır.
Bence. Trakya'da çok hikaye var böyle. Ee, küp bulmuş, içinden işte sikke sikke şeyler çıkmış. <laughs> e, altın bulmuş, zengin olmuş falan diye çok hikayeler var. Bize denk gelmez abi.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Geçenlerde şu V R gözlüklerden var ya bir tane kocaman çok pahalı olan üç bin beş yüz dolar olan. <laughs> Onu tanıttılar. Ona yeni bir şey gelmiş.
Hmm.
E, güncelleme gelmiş.
İkinci versiyonu olarak çıkıyor değil mi?
Evet. Yani onun ama sistem güncellemesi yani aslında aynı şeyi kullanıyoruz.
Hı hı, tamam.
Böyle bir şey alır mıydın ya paran olsa?
Param olsa alırdım ama sokakta gezeceğimi zannetmiyorum.
Sokakta yürüyemiyorsundur. Görüyor musun acaba?
O, onun olayı o ya zaten.
Ben o şeyi sevmedim ya. Oraya gözümsü bir şey koymuşlar sanki benim gözlerim gibi.
Hmm.
Boş boş gerizekalı gibi bakıyor ya. Onu koymayın abi. Otobüste oturuyorum mesela. Kafama takmışım, tamam mı? Ben ne o aptal gibi şey izliyorum. Belgesel falan izliyorum orada mesela. Başka bir yerlere bakıyorum sağa sola. Karşımdaki bakıyor, benim gözler fıldır fıldır. <laughs> Hayır abi, ona gerek yok bence. Onu kapatma vardır diye düşünüyorum.
Yani benim normalim biraz öyle olduğu için hani e, o yüzden benim için gerek yok.
Ne demek o? Kafanda istediğin resmi canlandırabiliyor musun?
Aynen öyle. Bir de yani farklı şeyler de canlandırabildiğim için
Aa.
Bana bazen gerekiyor ya.
hissettiğim, duyuyorum.
Bazen mesela evi...
Kafamda farklı müzikler çalıyor.
Mesela evi bazen böyle bir anda başka bir ortama çevirmek istediğin zaman kullanabilirim. Bence sinemada da güzel olur mesela. Sinema yerine evde bangır bangır ama tabii paramız yok.
Aa, evet. <chuckles> Ama yok sadece.
<laughs> Güzel olur ya. <laughs>
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Radyo Fenomen Türk'te şarjın sonuna geldik. Yine e, yarın tekrardan burada olacağız bu saatlerde. Saat sekize kadar yine sizlere eşlik edeceğiz. Umarım gittiğiniz yer şu anda olduğunuz yoldan daha güzeldir. Doğan Mersatçı, var mı söylemek istediğin bir şey?
İnşallah herkes evine varmıştır.
İnşallah sağ salim varmışlardır. Alişe bizimleydi. Murat Özsoy'la Radyo Fenomen Türk'te şarjın sonuna geldik. Yarın görüşürüz.
Murat Özsoy'la Şarzzz.